Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu yapıyoruz.
O neymiş göster bakalım bize. O neymiş göster.
Arkadaşlar. Bakın.
Makyaj seti mi? Bugün makyaj mı yapacağız?
Evet.
Kime yapalım?
Yok yok yok.
Baba.
Bebekleri yapıyoruz.
<laughs> Baban istemiyor ama.
Bugün bebeklere makyaj yapıyoruz. Gel.
Hadi açalım bakalım.
Gel hadi bebeklere. Evet arkadaşlar, kurban olarak bu bebeği seçtik. Sen tut bu bebeği. Biz de bunu bir ameliyat edelim bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle bir görüntüsü var.
Ha.
Ya Allah. Bismillah.
Açıldı mı?
Bu nedir ya?
Bu dudak kırmızı.
Dudak kremi mi?
Dudak kremi.
O şekli bence.
Bir.
Evet, hadi açalım bakalım, bir türlü açılmadı.
Şimdi çok kocaman olacak. Aa, çok kocaman oldu.
<laughs> Dudağı mı büyümüş?
Evet, böyle bir malzeme çıktı. Şununla galiba makyaj mı yapacağız?
Evet.
Dur ben.
Zehra biliyordur zaten değil mi Zehra?
Hadi dur. Dur hadi sen yap hadi dur.
Zehra çok seviyor makyaj yapmayı.
Mavi mi yapacaksın? Heh, tamam. Evet. Yap hadi.
Evet. Neresine yapıyoruz?
Gözü mavi olur mu ya? Geçi mavi neresi olur ki?
Yüzüne.
Far yapıyorsun değil mi?
Hı, hadi.
Ben yaptım.
Evet. Başka ne yapacaksın?
Kırmızı, pembe.
Zehracığım. Ruju neremize sürüyoruz? Ha, ruj yap birazcık da istersen. Farklı renkle yapabilirsin.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Şunu.
O ne? Bize gösterir misin ne yaptın? Biz görmüyoruz.
Mor.
Mor mu?
<laughs> Mavi.
Mavi olmasın o? Bakalım. Biz de bakalım. Mor mu gerçekten?
Onu tırnaklarını hoca yapak. Hı? Şunları da yap.
Yaptın mı? Çok güzel oldu. Bravo.
Tamam.
Tamam. Başka ne süreceğiz?
Şu eline de sürmedik. Şu eline sürelim. Getir. Sana sürmüyor.
Dur biraz. <laughs> Kendine de sürecek.
Hayır.
Babası dur birazcık.
Hayır.
Hadi sür anneciğim. Kendine de sür. Bir tane daha.
Şu eline sür.
Ne renk ojeleri Zehracığım?
Mor.
Mor mu? Sen de her renk mor. Bakayım mor mu? Göster hangisi bana. Şurada göster şurada. Bakalım hangi renk. Hangisini sürdün?
Şunu sür.
Oo, gerçekten moru sürmüşsün. Aferin sana.
Hadi sür bakalım.
Bak aklım alıyor.
Ne oluyor?
Alıyordu.
Ağlıyor mu?
Aramıyor. Bak.
Hı, çok güzel olmuş. Sen oje sürmeyi seviyor musun?
Ana bunun sürüsü.
Hepsini birbirine karıştırıyorsun ama.
Yeni renk bulduk biz. Evet, sürme. Ona sürme, ötekilerine sür. Şunlara sür. Kız ona sür.
Yok, illa ona sürecek. Oh. Ne kadar dikkatli sürüyor. Pişt. Tamam, bitti mi artık bebek?
De.
Daha yok yok, dudaklarına sürmedik. Dudaklarını da sarı yap.
Hadi dudaklarını sarı renkle boya, sarı.
Şu sarı. Şunu sür.
Rengarenk bir makyajı oldu bebeğin. Değil mi?
Evet, şundan yapmadı, şundan da sür.
Düğüne mi gidecek bu bebek Zehra?
Evet, biraz sonra halaya çekeceğiz bebekle.
<laughs>
Hava titi teki.
Özellikle şu gözlerin altına sür şöyle.
Oh, bebek düğüne hazır.
Tamam, şu gözünün altında sür. Tamam, gözünü sür. Tamam, hadi düğüne gidiyoruz. Tut bebeği.
Zehroş. Şşt. Zehra.
Tut bebeği tut.
<laughs>
Komik mi? Komik oldu mu? Ben de sana bıyık yapacağım. Bana ne, bana ne, ben de sana bıyık yapacağım. Gel.
Kaç! Kaç kaç kaç!
Gel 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 gel, bıyık yapacağım.
Aman aman aman!
Bıyık yapacağım, gel. Gel, bir şey olmaz, sileriz, gel. Gel buraya.
Kaç kaç yanıma kaç. Gel.
La la la.
<laughs> Babamıza makyaj yaptı evet Zehra.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.